Şimdi biz normalde yeni evlenen çiftlere ne yapıyoruz? Diyoruz ki rahatsız edilmemeli. 3 güne kadar, 5 güne kadar neyse. Peygamber aleyhisselam ne yapmış? Namazı camide kılmış, güneş doğmadan çıkmış, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın kapısına dayanmış, kapıyı çalmış. Bizde nasıl? Yani o binadaysak o kattan geçerken bile parmak ucuna basa basa geçeceğiz neredeyse. Aman rahatsız olmasınlar. Anlayış, biz böyle örf adet edinmişiz. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki böyle değil, böyle olamaz. Evliliğinin ilk gecesi bile olsa, bir vakitle bile olsa Allah'tan gafil kalmamalı diyor. Düğün yapıyoruz, ömrümüzde bir defa evleniyoruz. Tamam, bu ne anlama geliyor yani? Bak sen ömründe belki de ikincisi olmayacak. Bazılarında 2-3 olabiliyor. Ama genel itibariyle bir defadır. Doğrudur, ömründe bir defa olacak ama ters açıdan bakıyorsun. Nasıl ters açıdan? Sen diyorsun ki ya benim düğünüm ömrümde bir defa olacak. Dolayısıyla bu düğünde vur patlasın çal oynasın, her türlü haramı işleyebilirim ya. Bir defa olacak nasıl olsa, bir gün değil mi arkadaş bu? Doğru söylüyorsun ama yanlış yerden bakıyorsun. Bir defa olacak, sen bununla bir defa imtihan edileceksin. Böyle düşündüğün zaman imtihanı kaybedeceksin. Bu son asırda İslam ulemaları arasında gelinlik tartışılmaya başlandı. Yani evet, gelinlik İslam modası değil. Gelinlik Avrupa'dan gelme bir şey. Gelinlik caiz mi değil mi? Bunun ölçüsü nedir biliyor musunuz? Bunun ölçüsü şudur. O gelinlikle sen namaz kılabiliyorsan, o gelinlikle tesettürünü muhafaza edebiliyorsan, o gün boyunca namazlarını kaçırmıyorsan, giydiğin şey normal bir şeyse, birebir kafirlerinkine benzemiyorsa sıkıntı yok. Yani çok aşırı derecede şatafatlı bir şekle sokmamak kaydıyla normal gelinlik dediğin şey beyazdır. Sen de beyaz bir şey giyersin ama ben gelinlikleyim. O kıyafetle namaz kılabiliyor musun o gün? Kılamıyorsun. Niye kılmıyorsun? Ben bugün gelinim. Onun için yani burada gelinlik caiz mi değil mi? Bunun ölçüsü nedir? Kardeşim sen o kıyafetle namaz kılabiliyorsan o gün caizdir. Kılamıyorsan değildir. Bitti. Sen namaz kılmak istesen dahi onunla kılamazsın. Demek ki onu giymeyeceksin. Biraz daha namaz kılabileceğin bir elbise giyeceksin. Ya gelin de olsan, gelin olduğun gün bile vakit namazını kaçıramazsın normalde. Rabbimiz bizden ne istiyor? Şeytanların alkış tutacağı bir düğün istemiyor. Rabbimiz bizden kendi rızasının olacağı bir düğün istiyor. Her işimizde olduğu gibi. Medine'de Hazreti Fatıma böyle serpilince, evlilik yaşı gelince Hazreti Fatıma'yı istemeye gelenler oluyor.
En sonunda arkadaşları, dostları diyorlar ki Ali, niçin Fatıma'yı sen istemiyorsun? Biz biliyoruz ki sen Fatıma'yı seviyorsun. Sen git iste. Zorluyorlar, o da utanıyor. En sonunda geliyor. Peygamber Aleyhisselam'dan Hazreti Fatıma'yı istiyor. Ama nasıl istiyor? Geliyor, utancından Efendimizin huzurunda duruyor. Başını öne eğiyor. Peygamber Aleyhisselam bakıyor Ali'ye, diyor ki Ali bir şey mi soracaksın? Yok. Bir şey mi söyleyeceksin? Bir şey mi isteyeceksin? Yok. Ses yok, çıt yok. Başını öne eğmiş. En son Resulullah Aleyhisselam diyor ki Ali yoksa sen de kızım Fatıma'yı mı istiyorsun? Başını sallıyor. Zor bela başını sallıyor. Evet bile diyemiyor. Ondan sonra düğünleri yapılıyor. Ensar, Medine halkı diyorlar ki vallahi diyor biz Medine'de Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın düğününden daha güzel bir düğün görmedik. Bugün kızlarımızın elhamdülillah imkan var, nimet var. Genel olarak çeyizleri, böyle maddi durumu düşük olan ailelere bile bakıyorum çeyiz konusunda. Kızlarımızın çeyizleri odalar dolusu. Bazılarınınkini ev almıyor. Hazreti Fatma'nın çeyizine bakın. Birkaç tane kapkacak var, bir tane fistan var, bir tane el değirmeni var. Bir de öyle yün, pamuk, silikon bilmem ne yok. Hurma liflerinden yapılmış birkaç tane yastık var. Şimdi ne var da daha güzel? Hepsinden daha güzel bu düğün. Peki ne var bu düğünde? Çeyiz yok. Yemeğe baksan bugün bazı düğünlerde yemekler yapılıyor. Hazreti Ali ile Hazreti Fatma'nın düğününde bal şerbeti vardı. Yani bir şerbet vardı sulandırılmış. O kadar. Ne vardı da daha güzel? Düğün salonu da yoktu. Böyle diyeceksin lüks elbiseler de yoktu. Ne vardı da daha güzel? Ensar'a soruyoruz. Diyoruz ki onların düğününde ne vardı da Medine'de onların düğününden daha güzelini görmediniz? Ensar bize cevap veriyor. Diyorlar ki onların düğününde Cenab-ı Allah ve onun rızası vardı. Biz Allah'ı ve rızasını o düğünde hissettik. O yüzden biz o düğünden daha güzelini görmedik. Biz ne yapıyoruz abi? Biz de diyoruz ki şeytanlar bu düğünü bassın, biz bu düğünün temelini çürük olarak atalım. Ondan sonra da evliliğin devamını bekleyelim. Şimdi sen temeli sağlam atmazsan üstüne istediğin kadar bina dik. Temel sağlam değil. Ve bütün bunların ana kaynağı insanın çevresini razı etme isteği, el alem ne der kaygısı ya da buna benzer korkular.